<coughs> Kış geldiği zaman akciğer soğuk olduğu zaman öksürüyor. Biz de evde ne yapabilir? Bak bu böyle kalın bir şey bulacağım. Bu bölgede böyle basacak, aşağıda biraz yağ koyabilir ya da yağ koy sevmiyorsa koyma. Guaşa terapi uygulama yapar. İkisi de sağ ve sol. Hepsi 2-3 dakika yap. Bu nokta yüce noktası, senin akciğer içindeki ateş balgamlar çıkartıyorlar. Ve buradan sonra sırtındaki aynı kendi yapmaz, eşi ne yaparsın? Sırtındaki akciğer bölgesi onda aynı yukarıda aşağıda bir guaşa terapi uygulama yapabilirsin. Böyle yaparken öksürük hafifleşir.